Bir İzmirli Ayazini'ne gelse gevreğini getirir. Evet arkadaşlar, kaldığım yerden devam ediyorum. Yemeğimi yedim. Çok şükür. Allah bin bereket versin. Allah olmayanlara versin ya Rabbim. Şimdi şu çok ilginç, oraya bir gireyim. Mantar gibi bakar mısınız? Ne biçim? Şu geniş ekran alayım. Ah, şuraya girmedik. Ama şimdi şöyle bir şey yapacağım. Bundan sonra böyle tek tek mağaralara girmeyeyim istiyorum ya. Ya da gireyim. Girdiklerimin hepsini tek tek size göstermeyeyim. Sadece ilginç bulduklarımı göstereyim. Bu sefer de çok sıkıcı ve çok uzun bir video olacak. Mesela şu çok ilginç geldi. Şu hemen şöyle göz atalım. İçine girmesek de. Aa, ama delik varmış burada. Şimdi bak böyle ben görünce bak şu delik gördüm diyorum. Niye girmeyeceğim diyorum. Anlatabildim mi? Yani ben onu gördüm mü girmem lazım. İlginç bir şey var, değil mi? Bakar mısın, burada da her yerde delik var. Oo. O teminki delik. Burada farklı bir şey var. Buradan giriş mi varmış? Ne varmış? Aa. Arkadaşlar durun bak, bak nasıl geçeyim, bak size göstereceğim nasıl nereden geçtiğimi. Oradan geçmem lazım benim şimdi. Ben buradan şey geçmezsem olur mu? Bak geçtim. Burada da bir şey var. Buraya da geçebilirsin. Böyle bir, sanırım burası da bir farklı mezarmış. Ama burası kırılmış. Şurası bakın. Burası böyle kırılınca böyle girdik. Bak. Şimdi buradan mı çıkayım? Neyse, saygısızlık olur ya. Şuradan girelim. Yapacak bir şey yok. Acaba böyle girip çıkıyoruz da bu da bir saygısızlık mı acaba ya? Kaç defa acaba dedim. Değil mi? Bu da çok ilginçmiş. Gerçekten bunu düşünüyorum arkadaşlar. Şu an bu mezarlıklara girip çıkıyoruz ya. Acaba ruhlarına bir rahatsızlık veriyor muyuz? Sonuçta şu an diğer dünyadalar ama iskeletleri de yok. Gerçi biraz önce ben iskeletleri görmek için gideceğim oraya buraya diyordum ya. Kendim de çeliştim şimdi. Ama bu da çok ilginç. Bakar mısınız? Şimdi bunu, hani bunu görmüyorum. Yani burada görüp de buna girmemek. Ha, o demin şey mantar gibi gördüm. Şuradan gireceğim. Çıkayım. Buradan biraz zor geçeceğiz ama bismillah. Evet. Geçtim, çıktım. Vay.
Bakar mısınız ya? Ya çok ilginç değil mi? Bu insanlar hangi kafayla bu kayaları oyup da böyle bir mezar yapmışlar? Ne ya, tabii ki onların öyle inançlarında acaba tekrar geri gelmek, işte mallarını tekrar yeniden işte yemek, içmek, kullanmak diye düşünüyorlar. Düşünün şuralarda hep altınları, ıvır zıvırları, tabak çanakları bile vardı yani. Öyle bir düşünce içindelerdi. Şurada bakın çok güzel bir yer var. Oraya da gideceğiz. Şöyle uzaktan hemen alıvereyim. Çok ilginç orası değil mi? Şurada insan oturmuş. Sanırım yemek falan yiyor herhalde. Gözler falan. Burada öyle otur, otur. Söyleyemedim. O tür, tarz. Aa. Ay söyleyemedim. O tarz şeyler çok fazla var. Hani ayaküstü yiyelim falan. Şuraya çıkmıştık zaten. Buraya da girdik. Şu ileriye devam edelim. Şimdi bir kamerayı kapatayım. Arkadaşlar bu şeye geldim. Şu biraz önce demiştim ya aslanlı taş. Oraya çıkabilecek miyim? Şu tutunayım şuraya. Bu da sallanıyor ki bakın sallanıyor. Kafamı da göstereyim bakın nerede. Eğilerek geçiyorum. Hadi geçtim. Çıktım. Ay arkadaşlar görüyorsunuz ne kadar. Kafamı kaldırsam sorun değil de kafamı kaldıramıyorum. Ah. Geçtim çok şükür ama şuraya sırtımı vurdum bakın. Şu sivri yer var ya. Bayağı bir canım acıdı aslında. Şu sivri yer. Nasıl çarptım oraya hayret. Dikkat ettim aslında halbuki ama sırtım battı. Ah kayıyorum. Şuraya çıkacaktım ama buraya çıkmam imkansız ki. Arkadaşlar burası dümdüz. Ne var içeride? O şuraya çıkmam imkansız çünkü dar. Bakın ne kadar dar. Oradan nasıl geçmiş o insanlar? Geriye ineyim. Şuradan bakayım acaba. Başka geçiş var mı oraya? Allah Allah. Of, çok kötü kaydım. Çok kötü kaydım arkadaşlar. Yok gidemeyeceğim. Buradan da yok. Neyse bakar mısınız girdiğim yerlere? Olmayacak. Felaket kaydım burada. Denedim. Şansımızı denedik. Denemedik. Olmazdı. Şansımızı denedik. Ops. Buradan çıkalım. Karşı tarafa geçelim.
Şuradan. Buradan doğru yoldan gidelim. Ben şimdi bana kalsa ben şuradan giderim de. Şuradan. Hadi şuradan gidelim. Muhteşem ya. Muhteşem. Felaket güzel. Şu özellikle yani şurası. Şurada varmış bir şey ama oraya girmeyeyim artık. Daha yolumuz uzun. Daha çok yer var. Sırtım felaket acıyor ya. Vallahi sırtım çok kötü çarptım. Anne merak etme, iyiyim iyiyim. O kadar da kötü değil ama sadece o sivri yer battı diye acıyor. O kadarcık. Geçer. Benim meşhur kremim var, onu sürüyorum ben. <laughs> Tamam. Oldu bitti. Şuraya bakalım. Oo, yine burada bir yarık var. Arkadaşlar bakar mısınız? Ay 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 ay. Ay o taş, sen oraya sıkıştın mı? Sen orada kaldın mı? Bakın ben size şu an göstereyim. Ay yazık. Yazık, kaya parçası kalmış orada. Aman. Oy. Ha, başka bir yere çıktık. Ah arkadaşlar ne kadar değişik yerden geçiyorum ha. Wow, yarıkların içinden geçe geçe bir yerlere girdim çıktım ama çok güzel ya. Bayıldım buraya. Şu yarıklara bakar mısınız? Vay, burada da bir şeyler var. Şu yarıktan geçtim arkadaşlar. Muhteşem. Şöyle bakayım uzaktan. Nasıl açıyı alabilecek miyim? Açıyı bu kadar alabiliyorum. Oh, yarıktan çıktık. Yukarıya doğru devam. Burada da bir mezar ve yukarıda da bir mezar. Kaya mezarı. Ay, ay çıkamadım. Ha. Evet çıktık. Ah şurası çok güzel. Çok ilginç değil mi? Ay orada biri varmış. Ödüm koptu. Adamın biri oraya oturmuş. Su sıcak ya. Ay kayıyordum. Artık şu yukarı çıkmıyor. Ne gerek var? Çıksak mı ki çıkmasak? Daha çok yolumuz var.
Burada delik var. Biraz önce aşağıdaydık ya, orası. Çok güzel ya. Ay en güzel herhalde bu manzaralı. Manzaralı. Of, burası ne kadar güzel esiyor. Hem adam oturmuş diye bir de biz de oturalım bakalım. Şöyle. Dinleyelim. Felaket güzel esiyor. Vay vay vay. Akıllı adammış. Arkadaşlar az önce oturduğum yer şurası. O kadar serin burası, o kadar güzel ki. Şu güneşe gittiğinizde yanıyorsunuz. Şu mezarlıklar size buzdolabı etkisi yaratıyor, klima etkisi yaratıyor. Yani o kadar serin ki iyi ki oturdum burada. Biraz dinlendik ve devam edelim yolumuza. Temin bakmıştı ki o yarık. Buradan ben çıktım da şuraya girmedim. Bakın temin bu yarıktan girdik ya. Burada da bir yarık var. Bu yarıktan niye girmedim ki az önce ben? Bakar mısınız? Burada da bir mezarlık varmış. Kaya mezarı. Eğilip geçeyim. Zaten sırtımı mahvettim. Allah Allah. Allah Allah. Adamlara bak, nerelere ne yapmışlar ya Rabbim. Şöyle bak uzaktan göstereyim size. Wow, şuna bakın arkadaşlar. Keşke oraya çıkıp oturabilsem. Şu yarığın olduğu yere şöyle bir kaya mezarlığı. Sanırım burası bir aile mezarı. Bakar mısınız? Şöyle uzaktan çekeyim yine ya. Şeyi ben yapamıyorum yani diye düşünüyorum. Açı olarak alabiliyor muyum görüntüyü bilmiyorum ama şu an sanırım düzgün, daha güzel gözüküyor. En geniş açıda çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Telefonumun en geniş açısında. Şuraya bakar mısınız? Tripodu uzatalım. Yolumuza devam edelim. Bayağı kalabalık bir grup geldi. Şurada çok ilginç. Aa, orada da varmış. Arkadaşlar bitmiyordu. Bitmiyor. Ama orası çok ilginç. Orada bir şey var. Wow, orada çok acayip bir şey gördüm. Burası yine bir muhabbet. Muhabbet. Niye uzatıyorsam? Muhabbet. Belli. Şurada kesinlikle burası dua etme alanı belli. Sanırım buradan dışarıya bakarak dua ediyorlar. Ya ay ışığına bakıyorlar ya güneşe bakıyorlar. Burada tam o zamanki şeyi bilemiyorum ama ben size tarihi bakın zaten şurada yazıyor. Hemen göreyim. Burası muhabbet derken kilise oldu.
Aşağı inmeye gerek yok. Çok şükür telefonun zoom'undan kilise olduğunu anladık. Zaten arkadaşlar belli zaten kilise olduğu. Bakın belli. Kilise. Şu ve şu sumak, sumak mı diyorlar, sunak mı diyorlar? Sunak. Neyse arkadaşlar bu kapıdan çıkalım ve şuraya bakın. Wow. Burada özel bir şey var. Ya herhalde burası bir şey olabilir. Konser alanı. O yüzden burada belki sahne alanı falan yapmışlar ama öyle bir şeyse çok ayıp. Bana göre kaya mezarını böyle bir şeye çevirmek çok ayıp gibi geldi. İnşallah öyle değildir. Yoksa bu şunun ne işi var burada arkadaşlar? Şuraya gidelim. Şuraya girelim. Bakın buralara girmemiz lazım. Kesinlikle öyle. Burası bir konser alanı gibi bir şey. Adamların ha, burada bir şey yokmuş, bu kadarmış. Kaya mezarlığını böyle bir alan için kullanıyorlarsa yazık. Şurada bir şey var. Ben kamerayı uzatıyorum hemen size. Aşağıya bir görün bakalım aşağıda ne var. Çöp var çöp. Ben buradan görebildim. Gör, oraya arkadaşlar bakın bak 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 nereden çektim size. Çöpü nasıl koyuyorsun? Benim boyum bakın 2 metre burası. Kesin 2 metre. 2 metre çöp. Bu çöpün ne işi var burada? Of Allah'ım of. Ay kuşmuş. Dedim yarasa mı? Devam edelim. Buradan eğilip geçeceğiz. Sırtımızı çarpmayalım yine. Vay vay vay. Çok güzel burası da. Şuraya bakar mısın? Bunun hazineleri fazlamış. Hazineleri yerleştiriyorlar ya oralara. Vay at çok güzel gidiyor. Atı çekelim. Arkadaşlar at hani biniyorsunuz ama yani sadece şuradan şuraya kadar gidiyor. 25 lira dedi. Yani çok fazla. O daha o taraflar var. Şu yukarısı var ama yukarı çıkmayız herhalde ya. Gerek yok. Aa şu yukarıya bakın. Aa karşıda. Şu karşıya bakın. O karşıya mutlaka çıkmam lazım. Arkadaşlar şimdi fark ettim. Şuradan böyle bir çıkış var. Şöyle şu yukarıya doğru. Ama ben burada bir kamerayı kapatayım. Kamerayı sağlam bir yere, telefonumu sağlam bir yere alayım. Şuradan tutuna tutuna çıkmaya çalışacağım. Yani kamerayla hem hani şurası bakın aşağısı uçurum. Şöyle.
Göstereyim. Kamerayla buradan çıkmam imkansız. Kamerayı kapatıyorum. Şuraya çıkıyorum, tekrar açıyorum. Arkadaşlar çıktım. Şuradan bakın nasıl çıktığımı göstereyim. Aşağısı uçurum. İyi ki çıkmışım. Şurada şöyle delikler var. Bakayım gösterebilecek miyim içerisini? Ay düşüyordum. Şu kamerayı uzatayım. Garip bir delik var burada. Ne var içeride? Bir şey yok. Şurada bir delik var. Şurada delik var. Ama ben burada sırtımı yine çarparım. Şöyle kamerayı uzatayım. Şurada bir delik var. Burası kaya mezarı. Ay elim titriyor. Şöyle. Şurada da bir delik var arkadaşlar. Bu delikler niye anlamadım. Yani şu an anlamadım. Araştırma yapmak lazım. Ve buradan böyle devam ediyoruz bakın. Buradan yukarıya doğru devam ediyoruz. Yine burası tehlikeli. Şuradan tutunarak çıkalım. Arkadaşlar hani böyle şeymiş gözüküyor ama. Heh. Wow. Burası da ayrı. Allah Allah. Ya burası mezar değil herhalde. Burada yaşanan bir yer. Benim bildiğim bu bir gider. Sanırım hem yaşam varmış burada hem mezar. Kaya mezarı diye düşünüyorum. Çünkü şurası benim bildiğim bir gider arkadaşlar. Ya da kaya mezarlığıydı burası. Sonra Roma döneminde buralarda yaşam olduysa biliyorsunuz Romaların giderleri böyle dışarıya doğruydu. Sanırım öyle bir şey var. Arkadaşlar öğrendim <laughs> ve hemen geldim. Burası kralın odasıymış arkadaşlar. Burası kralın odası ve bildiğim, yani tahmin ettiğim doğruymuş. Burası kralın gideriymiş. Şuradaki merdivenler, bakın şuradan direkt aşağıdan yukarıya merdiven varmış. Yani buradan girip çıkıyormuş. Kral burada yaşıyormuş. Bu aşağısı hemen gösteriyorum. Ve arkadaşlar bu delikler de, buradaki delikler de yemek yapılmak için ocaklarmış. Bunları öğrendim, iyi ki öğrendim. Yani burası bir mutfak.
Ha gel.
Mutfak olduğu için bakın ocakmış.
Şuradan dikkat et Alişman abi aman.
Ben biraz önce yanlış bilgiyle size çekimi yapmışım. Ama doğru öğrendik. Bakın buraları hep mutfak, ocak. Bakın burada yine bir gider var. Belli yani giderler oldu. Yani şuradan kral inip çıkıyormuş. Buradan da herhalde hizmetkarları inip çıkıyormuş. Biliyorsunuz kralın geçtiği yerden geçmek yasak ya, öyle bir şey olamaz.
Zaten yemek yapıldığı o kadar belli ki bu isler, yani yemek yapıldığı için, ocak yakıldığı için biliyorsunuz. Daha önce de kilisede göstermiştim. Mumlardan dolayı bir is karartısı vardı. Burada ki de yemek yapıldığı için ocaklardaki isler. Neyse arkadaşlar, şimdi buradan nasıl ineceğiz şimdi? Hadi bakalım. Çıktık da çıkması kolay da inmesi zor arkadaşlar. Hadi inelim. Arkadaşlar devam ediyoruz ve bitmek bilmiyordu. Burası yüksek. Atlayalım mı? Hadi atlayalım. Atladık. Wow, geldiğimiz yer şurası. Şimdi o tarafta da bir şeyler var arkadaşlar. Oraya da gitmemiz lazım. Yani şimdi gitmeyeyim dedim ama şu tepede çıkmak istiyorum. Bakın biraz önce şu yukarıdaydık. Kralın mezarlığı, kralın evi daha doğrusu. Şu aşağıda bir şeyler var. Artık tek tek girmeyeceğim mezarlara. Kamerayı ve zor tutuyorum ya. Şöyle uzaktan bir görüntü alacağım sadece. Şurada da bir şey var. Ona bakalım. Bir de yukarıdakine bakalım. Sonra buradan çıkalım, devam edelim. Oo, şurada da bir şey varmış ama oraya çıkamayız herhalde. Bakın. Kralın devam eden odaları olabilir herhalde. Yani orada merdivenler varmış ya. Bakın merdivenler zaten belli ama tabii ki zamanla yok olmuş. Şurada büyük bir mezar var sanırım. Şu küçüğe de bakalım. Şu küçük de. Hadi hızlı hızlı girelim. Koş Alev, koş. Çok sıcak oldu, çok. Yani tek tek girmeyelim. Aa, şurada da var. Şurayı kapatayım kamerayı tekrar.